Sizleri tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
İnşallah Türkiye demokrasisi için, ülkemiz demokrasisi için hayırlar getirir. Temennimiz o.
Evet.
Bu vesileyle tekrar tebrik edelim.
Sağ olun.
Başarınızı kutluyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de aynı duygularla sizin bayramınızı kutluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak hem Deva ailesinin hem Büyük Türkiye Cumhuriyeti ailesinin hem İslam coğrafyasının Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Diliyoruz ki bu bayram birlik, beraberlik duygularımızı daha da pekiştirsin ve özellikle kardeşlik, barış, huzur, refah, bolluk, bereket noktasında da umutlarımızı yeşerten bu seçim döneminden sonra daha da güzel günleri kucaklamamıza vesile olsun. Bu noktada hep birlikte bir demokrasi mücadelesi verdik. Ve tabii sorumluluklarımız daha da arttı şimdi bizim. Bu bilinçle bizler çalışmaya devam edeceğiz. Hep beraber ülke sorunlarını çözmeye devam edeceğiz. Bu işin partisi olmaz. Biz Elif Hanım'la kadın hakları mücadelesinde çok yan yana durduk ve hep o zaman da dedik ki yani bu konular partiler üstü konular. Dolayısıyla memleket meselelerine olabildiğince ortaklaşarak çözüm üretmeye çalışacağız. Ama ortaklaştığımız noktalar her zaman elbette ülkemizin kurucu değerleriyle ve ilkelerimizle, temel ilkelerimizle bir arada yürüyeceğimiz bir yol olacak. Dolayısıyla demokrasiye giden taşları adım adım döşeyerek yolumuza devam ediyoruz. İnşallah.
Aylin Hanım'ın çok önemli katkıları var. Yine Aliye Hanım'ın keza öyle.
Tabii.
Kadın konusunu gerçekten biz epey bir süredir, partimiz 4 yıl oldu kurulalı.
Sağ olun, sizin de öyle. Hı hı.
Evet.
Ben ilk bir yıl sosyal politikalardan sorumluydum.
Evet.
Ama ardından 3 yıldır artık 3,5 yıldır hatta neredeyse kadın politikalarından sorumluyum. Her ikinizle de kadın konusunu siyaset üstü tutarak son derece iletişime açık, hep tuğlaların üstüne koyarak ve kadın konusu aslında bir ülkenin demokratikleşmesinin zemininde önemli bir yer ediyor diye, yer tutuyor diye düşünüyorum. Ve yol kat ettiğimizde düşünüyorum birlikte o konuda.
Kesinlikle.
İnşallah önümüzdeki süreç çok daha iyi olacaktır bu anlamda.
Kesinlikle.
Oldukça sıkıntılı bir konu çünkü.
Kesinlikle ona katılmamak mümkün değil. Böyle kadın hakları meselesi tabii demokrasi meselesi olduğu için bu konuda ben de bir cümleyle şunu da paylaşmak isterim. Biz bu dönemde gerçekten kadın aday çıkarmak için de partide başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere güçlü bir irade ortaya koyduk. Keza genç adaylar konusunda da Arkadaşlarımız biri parti meclis üyesi, diğeri Gençlik Kolları MYK'sı. Onlar da genç ve kadın adayları olsun diye gene irade koydular ve hep bir arada o iradeyle birlikte bugün Türkiye'deki nüfusun 9,5 milyonunu Cumhuriyet Halk Partili kadın belediye başkanları yönetecek. Yani toplam nüfusun %11,5'una denk geliyor ki bunu önemsiyoruz ve iki ilde, Afyon'da ve Bilecik'te daha öncesinde vardı. Diğer ilimiz hangisiydi? İki ilde ilk kez kadın başkan seçildi. Üç il. İki de büyük şehirde ilk kez Edirne, Afyon ve Edirne il olarak,
Tekirdağ var, Eskişehir var.
Ha, ilk defa.
büyük şehir olarak da ilk kez
Evet, evet.
Tekirdağ.
Tekirdağ Candan Hanım da evet.
Tekirdağ ve aynı zamanda diğer büyük şehirimiz de Eskişehir. Her ikisinde de ilk kez kadın belediye başkanı oldu. Ama tabii diliyoruz ki bu sayıları arttıralım. Çünkü ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, kadınların seçme seçilme hakkını birçok gelişmiş ülkeden önce kazanmasında önemli bir liderlik üstlenmiştir. Onun için şimdi bize düşen görev de o kazanılmış haklarımızı kaybetmemek için ve daha da ileriye taşımak için mücadele etmek. Bu noktada sizin genel başkanınızın da tabii ki tavrını çok net biliyoruz. Onun için eşit, adil, özgür günleri hep birlikte kucaklayalım diliyoruz.
Bazı yerlerde seçimden önce seçimin sonucu belli
Seçildi.
Belli oluyordu, evet.
oluyor gibi. Mesela Giresun'da da öyleydi.
Evet, evet. Evet, evet.
Ben Giresun'da dolaşırken onu gördüm.
Evet.
Yani oradaki adayınızı ben tanımıyorum ama baktım ki halk tarafından evet, yani Giresun'un yerel sosyolojisine uygun bir isim olduğunu söylediler.
Çok sevildi. Evet. Evet.
İşte
Giresunspor Başkanlığı yapmıştı.
Evet, evet.
dolayısıyla işte aday belirlemedeki isabet böyle bir güzellik getiriyor sonunda yani.
Evet. Kesinlikle. Biz bu dönem anketlerden çok faydalandık. Dolayısıyla hani halk nasıl birisini istiyor ve adaylaştırdığımız süreçten sonra da tablo nasıl seyrediyor? Hatta Sayın Genel Başkan seyahat programını ona göre yaptı. Gene bir gölge kabine sistemi kurduk biliyorsunuz. O gölge kabinede işte benim şimdi iki görevim olmuş oldu. Bir o gölge kabineden kaynaklı olarak bir genel başkan yardımcılığı var. Bir de kadın kolları genel başkanlığı. Orada da bütün gölge kabinedeki arkadaşlarımız, parti meclis üyelerimiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız nasıl bir kampanya süreci öngörmemiz gerektiğine dair raporlar hazırladılar. Ve bu raporlar doğrultusunda kampanya filmleri çekildi. Mesela gördük ki kreş en büyük ihtiyaç ve bizim Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin verdiği kreş hizmetinin çok büyük bir karşılığı var.
Onun üzerine kreş üzerine bir film yapıldı. Gençlerde yurt büyük bir problem. Onun üzerine yurt sorunu üzerine. Kiracıyla ev sahibi arasındaki çatışma şehir ayırt etmeksizin her yerde var. Yani her yerde bu sorun var. Ona dair bir kampanya hazırlandı. İşte kadınların yolda yürürken can güvenliğinin dahi olmamasından yola çıkarak, hani ister kırsalda yaşasın, ister kent merkezinde yaşasın, bu artık Türkiye'nin bir sorunu haline geldi. Ona dair bir kampanya filmi çekildi. Yani süreci olabildiğince ölçümlemeler yapıp o ölçümlemelerle eşgüdümlü olarak kampanyayı yöneterek yapmaya çalıştık.
Her il için ayrı ayrı mı yaptın?